I'm a Niger up in this. When I turn up, you know I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I'm on my, on my.
Hepinize merhaba arkadaşlar. C S Akvaryum'dan herkese selamlar olsun. Ee, koronavirüsü hakkında, yani şu an koronavirüsü Türkiye'de bayağı bir yaygınlaştığı için koronavirüsünde birçok yer kendi, e, çalışan iş yerleri ve bu yemekçi, yemek işi yapan kişiler vesaire kişi hani dükkanlarını kapattıkları için birçok kişi hani dükkanlara kepenk çektiği için bazı hayvanlar sokaklarda aç kaldılar ve o aç kalan hayvanları sizden ricamız bir avuç yemek de olsa kapınızın önüne ya da pencerenizin önüne gelen kumruya vesaire olan canlı varlıklara, e, ufaktan da olsa bir nebze yardım amaçlı yiyecek bırakırsanız daha iyi olur. Yani bu dışarıdaki canlı dostlarımızı da, e, muhafaza etmiş oluruz ve ko- korumuş oluruz. Hayvanlar, e, açlıktan şu an sokaklarda, ya inanır mısınız, çöp konteynerinin içine zıplayıp da bir tane köpek çöp konteynerinin içine zıplayıp yemek aramanın derdinde. Çöp konteynerinin içine normalde zıplamayan hayvan şu an açlıktan boş olan çöp konteynerinin içine zıplayıp ve gündemde karşılaştığımız bir şey. Yani hayvanlara lütfen hani bir nebze olsun, küçük bir parça bir şey de olsa, örnek veriyorum, evinizde, e, yiyeceklerden artık olanları ya da yediğiniz et kalıntıları olsun, onları kemiklerini sokağa çöp konteynerinin içine değil de çöp konteynerinin yan taraflarına bırakabilirsiniz. Örnek veriyorum, peynir. Peyniri de bırakabilirsiniz. Bayat ekmek, bu gibi şeyleri bırakabilirsiniz. Yani hayvanlar en azından dışarıda yiyeceğini bulurlar. Yani küçük tarzda bir mama da bırakabilirsiniz. Yani kuru mama da olabilir. Yaş mama değil. Yani kuru mama tarzında da olabilir. Bu şekilde bırakırsanız hayvanlar genellikle sokaklarda aç kalmazlar. Ölüme terk etmiş olmayalım yani hayvanlarımızı. Genellikle onlara da bakalım. Biz genellikle elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Dükkanın yan tarafındaki arsaya gelen hayvanlara, bütün canlı varlıkların birçoğuna yardımcı oluyoruz. Ama, e, gel gör ki koronavirüsü çok yaygın. Buna dikkat edelim. Yani temas halinde insanlarla olmayalım. Biz de koruma amaçlı dükkanımızı muhafaza etmek için kapının önüne bir engel gibi bir şey yaptık. Oradan çok fazla yakın temas etmeden hem müşterimizin sağlığı açısından hem de kendi açımızdan bu şekilde bir şeyler planlamış olduk. Kendi çapımızda bir önlem aldık. Yani bazıları tepki gösteriyor ama bu şekilde yapmamız hem onun sağlığı açısından daha iyi, bizim sağlığımız açısından da daha iyi. Yani bazı hani affedersiniz ama geri görüşlü olanlar var yani.
Ko-, hadi insan diyor ki ya buraya niye bunu koydun? Kaldır bunu buradan diyor. Ben diyor balığa bakacağım. Ya bakacak ama yakın temasta olacak benimle. Bu yakın temasta olmasını istemediğim için akşama kadar bir sürü kişi geliyor. Hangisinin virüs taşıdığını veya taşımadığını bilemiyorum. O yüzden ön, bu şekilde bir önlem aldık. Kendimize önlemimizi aldık. Yani C S Akvaryum adına biz sokaktaki canlı hayvanlarımızı, e, bir nebze de olsa doyurabiliyoruz. Ama gel gör ki bir dünya aç kalan hayvanlarımız var dışarıda. Bunları da siz değerli dostlarımızla yardımlaşarak ve paylaşarak şekilde, e, hayvanlarımıza sahip çıkabiliriz. Onlar da bir canlı sonuçta. Yani ağzı yok ki hani karnım acıktığı zaman yemek istiyorum diyemiyor. Hayvan zaten hal ve hareketlerinden kendini belli ediyor. Aç olduğu zaman, e, geliyor bazen sokaktaki insanlara saldırganlığı olsa bile aç olduğu zaman saldırganlık yapmıyor. O yüzden size zahmet, yani hayvanlarımıza, dışarıdaki hayvanlarımıza bir nebze de olsa küçük bir parça bir şeyler bırakalım. Lütfen çöpe atmayalım, çöpün kenarlarına bırakalım. Diyeceklerim bu kadar. Koronavirüsü hakkında da kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Şu an dükkan açıktır. Dükkanımız şu ana kadar hani kapalı değil ama bakalım eğer derseler ki hani kapatılacak, kapatacağız. Sadece yem vermeye geleceğiz. C S Akvaryum adına bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ee, bizim verdiğimiz malzemeleri de sokak hayvanlarına, bunlara videosunu çekmiştik. Ufak çaplı izleyebilirsiniz. İyi seyirler. Sağlık açısından bu şekilde yaptık. Ee, gelen müşterimizi burada ağırlayacağız. Yani herhangi bir sıkıntı olmasın diye bu şekilde burada ne istediğini vereceğiz. Yani bu hastalık hayvanlara da etkileme yapabiliyor. Eğer salgın bir hastalıkta biri varsa öncelikle kuşlara bulaştırıyor. Kuşlara bulaştırdığı zaman sıkıntı. Biz önlemimizi alma amaçlı bu şekilde kendimizi tedbir olarak aldık bu şekilde. Siz de kendinizi önlem amaçlı dükkanlara veya, e, A V M'lerin içine girdiğiniz zaman genellikle aranızda bir metre veya bir buçuk metre mesafe bırakarak kendinizi koruyabilirsiniz.
Arkadaşlar, sokak hayvanlarımız şu an koronavirüsünden dolayı aç kalmış durumda. Koronavirüsünden dolayı bütün yerler kapalı olduğu için hayvanlar yemek bulmakta zorlanıyorlar. Ve, e, mama olarak ya veriyoruz ama biz sadece dükkanın çevresindekilere veriyoruz. Sizden ricamız kendi bölgenizde sokak hayvanlarına mama verebilirsiniz. Yani şu an vermiş olduğum mama bir kilo on iki lira. Çok pahalı bir mama da değil. Hani genellikle hayvanlara veriyoruz. Hayvanlar aç kalmasındansa mama vermek daha mantıklı bence. Bugün bunları da doyurduk.
Lan yemiyorlar.
Mamayı verdik, yiyor. Gel. Gel. Gel mamaya gel.
Arkadaşlar sokakta yavru kedi buldum. Garibimin karnı acıkmış. Koydum kolye, az daha araba çarpıyordu. Araba çarpmasından kurtardım. Ye mamanı ye. Açlıktan hayvan sokaklarda geziyor yani. Bunu ben biraz besleyeyim. Daha sonra salacağım. Bizim Duman gibi kendine getirelim biraz. Ye ye ne? Hayvan çok acıkmış. Arabaların az da arabaların altında kalıyordu, eziliyordu. Kurtardım değil mi seni? He? Gel gitme gel. Gel gel. Gel ye. Gel mamayı ye. Tamam ne ne gel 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 gel. Ne? Ye mamayı ye. Hayvan şu an kuşların sesinden korkuyor. O yüzden dışarı kaçmaya çalışıyor. Ye ye ne? Yani bizim Duman gibi kilolu yapalım biraz. Kilo aldıralım. Sokak hayvanları kimse çalışmadığı için aç kalıyor. Aç kaldığı için de hayvanlar sürekli dışarıda yemek aramaya uğraştıkları için hayvanlara araba çarpıyor. Dur orada dur, gelme. Kal orada. Gel mamayı ye gel. Koronavirüsü hayvanları da etkiledi.